Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ben de burası oynuyorum.
Bugün de ilk defa oynuyorum. Sesim kes.
Ama bir sürü karakterimiz var.
Benim elli altı tane karakterim var. Peki sizin kaç karakteriniz var? Yoruma yazmayı unutmayın.
Brawl Stars oynarsanız e, kaç tane kaç tane karakteriniz varsa
Time for trouble.
Oynayanlar kaç karakteri olduğunu yazsınlar. Benim şu an burada gördüğünüz üzere elli altı karakterim var.
benim de elli.
Evet.
Ben makarna yiyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Sonuna kadar izledik. Şaka yaptım. Videomuz başlıyor.
O yeni etkinlik gelmiş arkadaşlar. Uno mu? İki tane.
Ben videoyu kapatıyorum. Ben yemek yiyeceğim şimdi.
O Brawl Stars oynayanlar çok iyi bir harita gelmiş.
Ben makarna yiyeceğim.
Uno haritası gelmiş.
Ben makarna yiyeceğim.
Tamam. İlk defa oynuyoruz.
Watch out, here I come.
Nasıl oynanıyor mu? Bu nasıl oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
No way! Have mercy! Too pretty for pain.
Hadi ben sana bir şey göndereceğim.
Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar başka bir oyun oynayacağız. İnternet çekmiyor. Hmm, hangi oyunu oynasak? Bu oyunu. Car Parking üç D.
Bittikten sonra maç oynayabilirsin. Hayır hayır yapma yapma. Bir daha atma. Aşkım polis kaçtı işine ya. Şey biraz, biraz daha kötü olmuş.
Arabam güzel mi? Bir sürü araba var ama zaman yetmez.
Alo. Tamam geliyorum. Benim.
Ben de eyvallah.
Alperen çabuk video çek.
Ha?
Çabuk video çekelim. Yeniden bağlanma. Evet arkadaşlar, başka oyun oynayacağız. İnternet yok.
Daha yerim bir de ben yerim. İstersen ye.
Hmm, bu oyun. Bu oyun. Biraz sesini kıssanız.
Al bak.
Bu oyunu olanlar yoruma yazsın. Evet, açılmasını bekliyoruz. Ya hayır ya. Çok basit oyunu kaybettik. Ya. Ama hocam böyle bir şey olmaz ki. Neyse, mecbur idare edeceğiz.
Yaptı yaptı yaptı.
Yamıyor.
Ama eskiden çok güzeldi şarkılar. Ben birazdan gideceğim.
Hop.
Üç seçeneğimiz var. Ya bu ya PUBG ya Xbox.
Oh. Çok kötü oynuyoruz.
Yok ya da PUBG, yok ya da Xbox.
Evet arkadaşlar, pardon, reklam çıktı. Reklamı kapatmak lazım. Kapanmıyor.
Onu kurana kadar sen gidersin oğlum.
Geliyor. Makarna bitti.
Hadi hızlı.
Pardon arkadaşlar.
E yaptım. E.
Ya. Senin videonu yüklemeyeceğim.
Bak da. Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, bunun kusuruna bakmayın. Bu hep böyle yapıyor.
Bir video dövüşüm var ya. Göster.
Çok kötü gidiyoruz. Videonun bitmesine bir dakika kaldı. Bir dakika sonra videomuz bitecek.
Kırmızı odada yapalım.
Ama artık biraz ödevine geçer misin?
Kırmızı odada yapalım.
Pardon arkadaşlar, yine reklam çıkıyor.
Kırmızı odaya gidelim.
Anne.
Orası daha rahat.
Anne.
Hiç kimse yok, hadi gel.
Ben hemen makarna yiyorum zaten. Tamam hızlı.
Pardon arkadaşlar ya, hemen ölüyoruz. Şu an videonun bitmesine on saniye kaldı.
Çorba tuzlu mu olmuş? Evet. O zaman tavuğun tuzu olmuş. Biraz su koyayım da bunun tuzu açılsın.
Aa, zıplamadı arkadaşlar. üç, iki, bir, bay bay.
Hadi gel. Videolarımı izle. Videolarımı izle. Videolarımı izle.
Ya,
Videolarımı izle.
ya kendin izle. YouTube'a girip yapacağız işte.
Benim videolarım yok.
Var.
Aynen aynen.
Bak kendi videom.
Bir de videom. Sen söyle o zaman. Gelmedi ki.
Bak geldi. Belki yüklenmemiş.
Ya bu bozuk.
Değil.
Videolarım falan yok.
Var.
Göster o zaman.
Bunların hepsi kimin?
Senin.
E?
Benim videom yok o zaman.
on iki abone.
Ama ne oluyorlar sana?
Onlar arkadan. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan.
Bu.
Oo.
If you see a person with a face like this, run away immediately.
O boyama.
But how is that possible, bro?
Boyama.
I'm scared.
But if you love cats, like and subscribe.
Boyama boyama. Yalancı boyama.
And look at this poor cat. It's starving and might die soon.
Ne yapıyordun ha?
If you're a good person, give a heart and sad emoji in the comments.
Evden çıkma tamam oğlum. Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın?
Gel gel bir de.
Korona var. Bir de niye niye diyor. Evden çıkma tamam oğlum.
Videolarımı izle.
Niye?
Sen videoların vardı ya.
Korona var. Niye? Gerizekalı mısın?
Video oradan aç.
Oğlum nereden açılıyor unuttum.
Şey açıyor.
Sanki unutmuyor.
Hangi videoları? Ha, buradan mı? Çekti. Çektiği videolar. Çektiği videolar mı ya?
Kan çek uzaktan. Videoda mısın?
Hayır.
Ben de.
dokuz. Ben videodayım.